Sakarya Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu tarafından yapılan yazılı açıklamada, beş yıldır görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Seçimlere girilirken hamdolsun başınızı önünüze eğdirecek hiçbir iş yapmadık. otuz Mart günü geçtiğimiz seçimlerden çok farklı bir seçim yaşayacağız. Bu seçim Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşması noktasındaki en kritik virajlardan. Seçimin bu kadar önemli olması da doğal olarak sandıkların da önemini bir kat daha arttırıyor. Bu nedenle çok dikkatli olmalı ve görevimizi eksiksiz bir şekilde yapmalıyız. Her türlü oyun oynanabilir. Bunun için görev başında çok dikkatli çalışmalıyız. Öncelikle seçmen kartlarını mutlaka görmeniz lazım. Oylar sayılırken neye göre sayıldı veya neye göre sayılmadı mutlaka bakmamız lazım. Sandık başında herhangi bir olay yaşadığınızda mutlaka partili yöneticilerimize haber vermeniz lazım. Teşkilatımız bu konuda donanımlı. Hiçbir endişeniz olmasın. otuz Mart seçimlerinin milli iradenin tecellisi açısından çok önemli olduğunu vurgulayan Başkan Zeki Toçoğlu, "Milli iradenin tecellisinde her oyun büyük bir önemi var. Bir oyun bile zayi olmaması için sizlere çok büyük görev düşüyor. O gün erkenden görev yerlerinize gidip sonuna kadar görevinizin başında olalım" şeklinde konuştu.